Bu problemimiz de iki bin yirmi üç D G S'de çıkmış olan bir problem. Uzun olduğuna bakmayalım, okuduğumuzda gayet kolay, kolay olduğunu göreceğiz. Şimdi ne diyor? Çalışanlarına esnek mesai saatleri sunan bir firmada çalışanlar sabah herhangi bir saatte işe başlayabilmekte ve işten istedikleri saatte çıkabilmektedir. Bir çalışan belirli bir haftanın sadece hafta içi günlerinde toplam kırk beş saat iş yerinde bulunmuş ve pazartesi ve salı günleri saat sekizde, çarşamba ve perşembe günleri saat dokuzda, cuma günü de saat yedi on beşte işe başlamıştır. Bu çalışan bu haftanın ilk dört günü işten saat on sekiz otuzda çıktığına göre cuma günü işten saat kaçta çıkmıştır? Şimdi arkadaşlar, problemleri, özellikle uzun olan problemleri şablon yardımıyla çözerseniz çok daha kolay olur. Şimdi ne diyor? Haftanın beş günü çalışıyorum. Şöyle ben haftanın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci günlerini temsil eden çizgiler çiziyorum. Ve bunu daha net olarak görmemizi sağlayacak. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Ve ne, ne diyor bu? Pazartesi ve salı günleri saat sekizde başlıyor. Çarşamba ve perşembe günleri dokuzda başlıyor. Cuma günü de yedi on beşte işe başlıyormuş. Peki devam edelim. Ne kadar çalıştığına bakalım. Bu çalışan haftanın ilk dört günü saat on sekiz otuzda, yani şu dört gün çıkış saati, şuraya başlangıç saati diyelim. Şuna da çıkış diyelim. Kaçta çıkıyormuş? on sekiz otuzda çıkıyor imiş. Peki o zaman şöyle düşünebilir miyiz? sekizde başladığına göre on sekiz otuza kadar, şimdi on ikiye kadar dört saat. E, altı buçuk saat de oradan geldi. on buçuk saat şurada. Yani pazartesi günü birinci gün. İkinci gün de on buçuk saat. Peki üçüncü gün dokuzda başladı. O zaman dokuz buçuk saat. Dördüncü günde dokuz buçuk saat. Beşinci gün kaç saat çalıştığını bilmiyoruz. Bunu biraz sonra bulacağız. Şimdi toplamda bir haftada kırk beş gün çalış, kırk beş saat affedersiniz, kırk beş saat çalıştığına göre. Şimdi pazartesi ve salı günü bakın on buçuk, on buçuk daha ne yaptı? yirmi bir. Artı dokuz buçuk, dokuz buçuk daha dokuz, dokuz, on sekiz, on dokuz saatte buradan geldi. İkisini topladığım zaman dokuz, üç, evet kırk saat çalışmış oldu şimdiye kadar. Peki geldik Cuma gününe. Cuma günü yedi on beşte başladı. Şimdi kırk beş saatin kırk beşten beş, kırkı çıkardığım zaman, ha bunu da görelim diye yazıyorum, beş kaldı. Yani bu vatandaşın beş saat daha çalışması lazım. Yani yedi buçuğun üzerine beş daha koyduğum zaman, yedi buçuk değil yedi on beş bu arada. yedi on beşin üzerine beş daha koyduğum zaman bu vatandaşımız on iki on beşte çıkacakmış. Yani A seçeneği diyoruz.